51. hadise gelmişiz. İbn Abbas naklediyor. Allahu Teala'nın yemin ederim ki halden hale geçersiniz. İnşikak ayet 19 ayetindeki zikredilen bu halden başka bir hale geçmek hususunda İbn Abbas'ın şöyle demiştir. İşte sizin peygamberiniz böyleydi. İnşikak suresi ayet 19. Normalde halden hale geçmek. Ehli tasavvuf halden hale geçmeyi pozitif anlamda bu ayet-i kerimeyi kendisine ölçü alır. Ve Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah'ın naklettiği bu hadis-i şerifte de işte peygamberiniz böyleydi dediği şey Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin her daim halden hale geçmesi ve bir halde karar kılmaması, bir halde saplanıp kalmaması, her daim onun Allah'a yaklaşmada, Allah'ı tanımada, bilmede bir öncekinden daha ileride olması ve bu seyr-i sülûğun sonsuz olduğunu gösterir. Bu seyr-i sülûğun devam edeceğini gösterir. Bu Allah'a yaklaşmanın devam edeceğini gösterir. Ve bir sufi, bizim sufileri ilgilendiren tarafı bu. Bir sufi hiçbir zaman durağan değildir. O her daim iyiye, doğruya, güzele, hakikatin hakikatine doğru halden hale geçmesi gerekir. Eğer bir sufi iyiye, doğruya, güzele, Allah'a yakınlığa, Allah'ı bilme noktasında halden hale geçmiyorsa bir, o sufi zarardadır. Bu sefer onun halden hale geçmesi negatifliğe doğru gider. Yani esfel-i safiline doğru gider. Allah bizleri en güzel surette yarattı. En güzel şekilde yarattı. Ayet-i kerimede diyor, eğer siz heva hevesinize uyar, nefsinize uyar, şeytana uyarsanız aşağıların aşağısına gidersiniz.
Hayvandan daha aşağı mahluk olursunuz. Bunun normalde halden hale geçmede bir de işin negatif tarafı var. Biz pozitif tarafını anlatıyoruz şimdi. Diyoruz ki halden hale geçmek o kimsenin seyr-i sülûkunun sonsuzluğuna. Çünkü Allah'ı bilmenin sınırı yoktur. Allah'ı tanımanın sınırı yoktur. Allah'a aşık olmanın sınırı yoktur. Allah'ı sevmenin sınırı yoktur. O kimse sevdikçe sever, sevdikçe sever, sevdikçe sever. O daha danında daha dası vardır. O yaklaştıkça yaklaşır, yaklaştıkça yaklaşır, yaklaştıkça yaklaşır. Günü gününe müsavi olan, yani günü gününe denk olan zarardadır dedi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman o kimse günü gününe denk ise zararda, Allah'ı tanımada, Allah'ı bilmede daha ileriye gitmeli. Allah'ı zikretmede daha ileriye gitmeli. Allah'ı sevmede daha ileriye gitmeli. Allah'a yakınlaşmada daha ileriye gitmeli. Allah'a dostlukta daha ileriye gitmeli. Ariflik bilmektir. Haliliyet ise dostluktur. Bilmekle dostluk yan yana, kol koladır. O zaman bilmekle dostluğun sonu yoktur. Arifliğin sonu yoktur. Arif bu manada, yani Allah'ı bilme noktasında yürüyen kimse sonsuz bir şekilde koşmaya devam eder. Sufilik sonsuz bir koşudur çünkü. O böyle belli bir zamana, belli bir mekana, belli bir sınıra dayalı bir koşmak değildir. Sufilik zamana, mekana bakmaksızın, sınıra bakmaksızın her daim yakınlığı isteyip yakınlaşmaya çalışmaktır. O yüzden sufilik için, gerçek manada sufiler için yolun kaidesi Kur'an ve sünnettir. Başka bir kaide, başka bir oluşum sufiler için uygun değildir. Onlar her daim kanat çırpmalılar. Onlar her daim yol almalılar. O yüzden Hz. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri bağı çöz derken sufi bir hale bağlı kalmaz. Bağı çöz derken sufi makama bağlı kalmaz. Bağı çöz derken sufi bu manada kendince işte şunu şöyle yapmam lazımdı, bunu böyle yapmam lazımdı, buna bağlı kalmaz. Sufi bağı çöz dendiği için ve halden hale de geçeceği için sarıya, takkeye, cübbeye, sikkeye bağlı değildir.
Sufi makama, mansıba bağlı değildir. Sufi gösterişe bağlı değildir. Sufi heva hevese bağlı değildir. Sufi şana şöhrete bağlı değildir. Sufi her daim halden hale geçip ona yaklaşma noktasındadır. Ona yakın olsun da onun hiçbir makamı olmasın. Ona yakın olsun da onun hiçbir düsturu olmasın. Bakın ona yakın olsun. Ona yakın olsun o. Onun hiçbir kaidesi olmasın. Ama ona yakın olsun. Bakın ona yakın olsun. O yüzden biz dogmatik kaidelere uymayız. Biz o yüzden heva ve hevesin kaideleri bizim için geçerli değildir. Biz an ve an yaklaşmakla, hemhal olmakla, o halde durmakla ve o hali arttırmakla mükellefiz. Sen sarını yandan bağlamışsın, önden bağlamışsın, <coughs> siyah bağlamışsın, yeşil bağlamışsın. Sünnet hepsi de. Sünnete uyduğu müddetçe bizim bir kaidemiz yok. İster sarı bağla, ister yeşil bağla, ister siyah bağla, ister beyaz bağla. Sünnete uygun bağla. İster yandan sarkıt, taylasan yap, ister arkadan sarkıt. İstersen hiç sarkıtma. Ben alimim de komple bağla. Kendini alim göster.